Sol yakın.
Edebiyat mı? Ayşe mi? Beden eğitimi mi ne?
Sis attı.
Sen ne oynayacaksın?
Galiba leblebi seviyor.
Sen azıcık geç söyledin o yüzden.
Burası.
Gizlice bakmak yok.
Ha, mikrofonu ver.
Bu ne la?
Aç.
Ha şöyle.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Aferin sana.
Hadi aldım. Reyna'ya vurdum 30.
Bir düşman kaldı.
Kaybol.
Helal ne?
Aldın mı?
Helal. Helal. Koş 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 koş.
Çöz çöz çöz.
Sis atıyorum.
Tek tabanca.
Yeniyordun beni. Çekilin yoldan. Düşmanlar alın.
Amanın.
Öldün çık.
Basmayacağım onu.
Izdırap.
Bura.
Dolduruyorum.
Üst üst üst.
Oğlum arka geldi.
Birini vurdum.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Clove.
Senden ötürü. Senden ötürü.
Vurdum bir.
Kolaydı.
Sola dikkat ne o?
Gözlerini
Sis atıyorum.
Lütfen.
Sis atıyorum. Burası.
Aha vurdum salağa.
Burası.
Geliyor, tut.
Lan galiba dönüyorlar.
Dönüyorlar bence.
Nasıl?
Dönmüyorlar mı?
Spike yerleştirildi. Ne görecekler?
Tut artık. Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
O da orada, o da orada, o da karşıda.
Gizlice bakmak yok. Birazdan sizdeyim.
O eşek harbi eşek ha.
Ultim hazır.
Harbi eşek ama. Akıl oyunlar, akıl oyunlar. Aa, keşke A'yı tutsaydık be. O iyi olurdu biliyor musun?
Spike yerleştirildi.
Gençleştim resmen. Gittim mi sandınız?
Clove 80.
Az daha gidiyorduk. Can isteyen gelsin.
Ne görecekler? Bir düşman kaldı.
Gekko burada, Gekko karşıda.
Düşman görüldü.
Killer bu önüne çıkacak.
Sağda.
Aldım onu.
Leblebi gidiyordun az daha.
Valla ben nasıl vuruyorum bugün bilmiyorum. Çok güzel vuruşlar yapıyorum.
Gel değişik Clove.
Vandal mı? Aa, ne yana gitti?
Devam verir misin?
Hey yarabbim. Bir de iki kişi bakmasanız mı?
B. Pardon. Ben neredeyim lan A?
Bey kuruyor, bey kuruyor gel.
Spike yerleştirildi.
Durdu.
Gel bir de bak kapadı.
Gizlice bakmak yok.
Smoke attım oraya.
Canavar geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Solda galiba. Direkt çöz.
Bu harika oldu.
Yetişmez. End end.
Ah be ya, yetişmedi. Normalde jet alacaktım ama Smoke Clove aldım.
A yok şu an ya. Kurdum A'ya şey.
Gençleştim resmen. Şimdi eğlenme sırası bende. Yük kalmadı.
B'de düştü.
Hadi orada.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Ben kaçar.
Spike'ı tutun, Spike'ı tutun.
B'de düşman var.
Tamam, sakin, heyecan yapma. Destek geldiler. Göstermeyin.
Oğlum kulağımın dibinden mermi geçiyor.
Geldim geldim geldim. Spike bende. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Sesleri salıyorum.
Geliyorum.
Burası.
Hop.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Galiba buradan geldi. Buradan geldi. Helal lan. Çok kolay oluyor.
Ortada düşman görüldü.
Gel gel leblebi gel.
Gizlice bakmak yok.
A bekliyorum.
Kör oldu. Burası. Ara.
Bismillah. Herkes bekle, herkes bekle.
Dilemeyeceğim.
Bir düşman kaldı.
Helal lan size. Telefonla konuşuyordum ha. Hoppa.
Bir şey olmaz ya.
Zavallının tekisin.
Zaten yeniyoruz.
Ultim hazır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha Reyna.
Bir düşman kaldı.
Kaç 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 kaç.
Koş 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 koş. Sağa koş sağa koş.
Gizlice bakmak.
Helal.
Atıyorum.
Helal. Beleş oyun kazandık la.
Emir.
Reyna arkandayım valla.
Amına koyayım.
Gizlice
Bakmak yok.
117 ya. Reyna'nın canı 1.
Gençleştim resmen.
Gel gel.
Hadi hadi hadi. Sis atıyorum. Sis atıyorum. Spike yerin. Hadi hadi hadi.
Bizim base gelecek.
Burası. Hedef.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Clove.
Helal be.
Haydi. Ya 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 ya. Ya.
Kestirmeden.
Hadi lan bu.
Sesleri salıyorum.
Ultim hazır.
Spike yerinde.
Aa!
120.
Ben de 40 vurdum. Oha nasıl 160 yiyor lan?
Ben orada değildim ki.
Burası.
Ha tamam.
Ayakta kalan son oyun.
Helal.
Gittim mi sandın?
Clove'un canı 1.
Daha git daha git. Helal.
120 Clove.
31 kilim var la.
Helal lan sana.
Bence sen fensin ya.
Hızlı hızlı.
Fen öğretmeni.
Yo bilemediniz.
Tarih. Edebiyat mı?
Bilemediniz.
Ne o zaman?
Neon burada bu arada. Neon sol yakın. Sol yakın.
Edebiyat mı? Ay şey mi? Beden eğitimi mi ne?
Sis attı.
Bir düşman kaldı.
Yani birazcık daha erken çıksaydım ben o zaman orada ölmezdim.
Olsun.
Reyna ne öğretmeni?
Killer bumun yanında.
Reyna!
He.
Ne öğretmeni?
Killer
Kanka
gelecek sana, gelecek killer.
Ayakta kalan son oyun.
80 vurdu.
Çık vur ya.
Dikkat! Ben kaçar.
Oha, killer bumun.
Helal.
Hadi hadi hadi. Yük kalmadı.
32 vurdum.
2-0.
Ne?
<laughs> Neon pompalı bekliyor. A side.
Bismillah. Geldiler, geldiler, geliyorlar.
Oo, Odin bekliyorlar.
Ultima gençleştim resmen.
Aman bismillah. Vuruşu izle. Aman yarabbim.
Oo, bir. No ultim var ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal as. Enti enti enti.
Olsun, 40 olacak.
Ben arka bakıyorum.
Sen entersin, bakma arka.
Git başımdan. Dolduruyorum.
Geliyorlar oraya kendi base'e.
Gel gel, boş ver arkaya.
Oye!
Hep var arkada.
Canavar geliyor.
Gekko bizim base'de.
Koruyorum, koruyorum, koruyorum.
Reyna da soldan geliyor ya. Öğretmenim.
Burası.
Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Çok güzel, ona da bir vuruş
Oo bir canım kaldı.
Ben kaçar.
gelecek.
Helal. Elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Ya 40 kilo olamadım ya.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Sizin de sağlık. 8 vurdum. Of ya, 40 vuramadım.